Bugün ben hayatımda ilk defa basketbol oynayacağım Brawl Stars'da. Hadi ilk maçımıza hızlıca hızlıca geçelim arkadaşlar. Ama harbi gerçekten ilk defa basketbol oynayacağım. Kötü oynarsam noob falan yazmayın yorumlara. Bir de arkadaşlar like atarsanız, abone olursanız çok seviniriz. Şu an abonemiz 454 456. Yavaş ilerliyoruz. Abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Noob'luğum yok ama basket atmayı ben çok bilmiyorum. İlk defa oynadığım için. Galiba şöyle atacağız. Oha! Hadi! Hadi! Hadi lan! Ya abicim ya. Dislike atıyorlar bir de. Terbiyesizler. At dislike at. Attılar ya. Al ultiyle at. Abi ölme. Tam hiperi, adamın hiperi çok kötü gitti. Girsem ölürüm. Hadi. Abi ben niye atamıyorum ya? Beyler arkadaşlar ilk defa oynadığım için biraz kötü oynuyorum. Hadi bakalım. Kanka ne yapıyorsun?
Topu kaçırıyorum.
Çok iyi kaçırdın ha.
Topu kaçırsaydı sana attım ya.
At bana. Üçlü de, üçlü de. Yapacağım. Evet arkadaşlar ilk defa basket attım. Hızlı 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 hızlı. Evet arkadaşlar ilk maçımızı kaybettik ama bir tane daha maç açacağız. Bu maçı garanti kazanırız. Hakan sen kılıç alsan daha mantıklı, kılıç al.
Buraya kadar izleyenler abone olup like atmayı unutmasın. Bir de bildirimleri açın, yayın yapıyoruz arada sırada. 1000 abone olduğumuz zaman her gün yayına başlayacak arkadaşlar, unutmayın. Bir de arkadaşlar karneniz nasıl açıklamayı yorumlara yazabilirsiniz. Benimki teşekkür, arkanda teşekkür. Hakan artık konuş lan, boş kişi konuşmuyorsun ha.
Konuşsam sesim çok gitmiyor ki, dibinde durmam lazım. Telefonda senin de gitmiyor.
Oyunun sesini kıs. Yolla. Helal. Bir şey geldiyse bağır biraz, konuş.
Ne geldiyse.
Aklına falan. Konuş. De ver bana, ver bana, ver bana ver. Arkadaşlar 3 denedim. İkili mi? 3 denedim ama.
Dibinde unuttum.
Oğlum Hakan ilk defa oynadığım için nasıl güzel oynuyor muyum? Basketten satıyorum. Ha?
Yani çok iyi değil yani.
Hakan ilk defa oynamadı. Ben ilk defa oynuyorum bu arada. 29 ya. Basket arkadaşlar. Bir maç daha. Go. Bu takım biraz zorlayacak.
Sen sola geç.
Ben sola mı geçeyim?
Yukarı yani.
Tamam. Ben buradan vuruyorum. Dur dur. Dur. Şöyle adam gitti yola vurdum.
Dibine girme oğlum.
Tamam, ultisi bok gibi kullandı. Vur. Basma o amına. Helal. Şöyle gideceği yol. Şöyle ulti. Tamam bak izle nasıl basket tutuyorum arkadaşlar. Tam galiba böyle hop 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 hop. Çok iyi atıyorum değil mi? Hakan o sende. Takım Hakan taşıyor. Ben yine yol soldan. Ulti atacak bana. %100 emin bak. %100 emin bak. Ben ne demedim mi? Ben dedim arkadaşlar. Ulti atacak. Ama Hakan da basket attı. Hakan hiper basıp ileri git. <laughs> Adamlar mal oldu ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri
Açmayı da unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz, bay bay.